Evet, Bülent Bey demiş ki ben gümüşe yatırım yapmak istiyorum. Ee, ve banka ve aracı kurumlarda gümüş hesabı gibi bir şey var mı? Açabiliyor muyum? Tıpkı altına yatırım yapar gibi gümüşe yatırım yapmam mümkün mü diye sormuş.
Yani gram bazında, T L bazında mı yoksa e, hani altın onsu ons bazında mı düşünülüyor? O önemli.
Hı hı.
Hani Türkiye'de hani gram bazında gümüşe bank yani borsa aracı kurumlarından vesaire böyle bir tasarruf biriktirme şansı yok. Ama e, eğer şey düşünüyorsa dolar bazında, yani ons bazında alacağım diye e, emin değilim ama mutlaka E T F'i vardır Amerika tarafında ve e, E T F üzerinden bu birikim yapılabilir.
Hı hı.
Mesela altın E T F'i var. E, birçok yatırımcı da mesela e, altın birikim yapmak istediğinde ons bazında bu şekilde e, dolar bazında e, altın E T F'ini alabiliyor. E, altınla birebir hareket ediyor. Uzun vadede işte e, altın almış oluyorsun. Alım satım marjları düşük olmuş oluyor. Hani bunun gibi gümüş E T F'leri de vardır diye biliyorum. Çok gümüş ilgilendiğim bir ürün değil ama e, muhtemelen vardır.
Evet.
Bu şekilde e, yurt dışı e, işlemler hani açıp oradan e, gümüş E T F alınabilir o şekilde.
Peki e, sektörel olarak sadece son çeyrek önerisi var mı diye sormuş Murat Bey e, sana. Demiş ki mesela şu an al, son çeyrekte tut ya da işte e, şimdi sat, son çeyrekte al.
Yani
Özellikle son çeyreğe endeksli ne yapılabilir diye soruyor. Benim anladığım bu sorusundan.
son çeyrekte bence nakit varlığı kuvvetli e, ve hani e, şeyi e, stok devir hızı falan e, yüksek, ticari alacaklarını hani çabuk tahsil edebilen, borçları uzun vadede ödeyebilen hani sektörler, şirketler biraz daha ön plana çıkabilir.
Hı hı.
Çünkü nakit orada biraz daha önemli olacak.
Hı hı.
Hani bunları sayınca da ilk aklıma gelen gıda perakendiciliği oluyor.
Evet.
E, alırken vade uzun, satarken e, peşin satıyor. Yani o vade farkından bile çok ciddi para kazanıyorlar. İkincisi mesela Enka gibi hani böyle e, nakit pozisyonu kuvvetli şirketler, aklıma hemen ilk o geldi ama onun gibi şirketler vardır.
Hı hı.
Nakit pozisyonu kuvvetli e, şirketler biraz daha e, ön plana çıkabilir. Hani bunlar belki tercih edilebilir.
Hı hı.
<clears throat> Hani biraz daha bu tarafa yönelmek lazım.